Ben 1997'den bu yana gazetecilik yapıyorum. Milliyet Gazetesi'nde gazeteciliğe başladım. Adliye muhabirliğiyle başladım. Adliye muhabirliği aslında bana şu imkanı verdi. Hani sürekli insan hikayeleriyle iç içe olduğunuz bir alan ve orada dümdüz o adliyede sadece iddianameler, şunlar bunlar, sonuçlar bunlara değil de o insanların yaşadıklarına odaklandığımızda başka bir evren görüyorsunuz. Ben de gazeteciliği öyle yapmaya çalıştım. Ağırlıklı olarak temel insan hakları, işte devletin işlediği suçlar, insanların insanlara yönelik ağır eylemleri, bu hikayeleri yazarak meslek hayatımı sürdürdüm. Milliyet Gazetesi'nde yöneticilik, yazarlık yaptım. Daha sonra 2018'den bu yana T24'te aynı şekilde yöneticilik ve yazarlık yapmaya devam ettim. Hala da aynı eksende yazıp çizmeye, o hakların biraz olsun giderilmesine katkıda bulunmaya çalışıyorum aynı biçimde yazarak. Aynı zamanda edebiyatla uğraşıyorum. 3 tane romanım var. Bir taraftan da o hatta çalışmaya devam ediyorum. Şimdi biz gençleri genellikle medyada aslında hani ülkenin genelinden çok farklı değil. Başlarına bir iş geldikçe görüyoruz. O gençler, genç bir kadın katledildiğinde, genç insanlar sokakta yatıp kalktığında, para kazanamadıklarında, işte beyin göçü artık dikkatten kaçmayacak bir hale geldiğinde, işte intihar ettiklerinde, yaralandıklarında, başlarına gerçekten vahim, tırnak içinde haber değeri olan bir şey geldiğinde görüyoruz ama şimdi Türkiye'de bu haber değeri standartı o kadar yükselmiş durumda ki. Şöyle, geçen bir arkadaşım distopik bir roman okuyordu ve distopik romanı iyimser buldu Türkiye'de yaşadıklarına göre. Romanı okumayı bıraktı çünkü kuzey ülkelerinden birinde yazılmış bir romandı. Hakikaten bizim gerçekliğimiz çok sert ve buna karşı çok fazla uyuşmuş insanlarız biz. Ben bütün bunları önce 12 Eylül'den bu yana o neoliberalizmin Türkiye'ye girişi ve depolitizasyon, yani apolitik kuşaklar yetiştirme amacına paralel görüyorum. Ama galiba ben 47 yaşındayım, gördüğüm en şanssız kuşak gençlerle karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Yani daha önce biraz kızdırıyordu. Yani 90'larda da böyleydi Türkiye, şu eski Türkiye şöyle değil böyle falan. O laflar biraz öfkelendiriyordu beni ama benim gördüğüm kadarıyla birden fazla etken bir kere gençleri çok zorluyor. Bir, içine doğdukları evren. Yani tek başına darbe değil, tek başına katliamlar değil, tek başına yoksulluk değil, tek başına yoksunluk değil, hiçbiri değil. Bütün bunların toplamı, yoksul ve fırsat eşitliğinin olmadığı bir dünyada Sert ifade özgürlüğünün olmadığı, özgür olunamayan bir evrende, imkan olmayan, şartların yaratılamadığı bir koşulda yaşıyorlar. Yani üniversiteye geldiğimizde bundan bir veya iki kuşak önce 12 Eylül'den sonrasını söz ediyorum. Şu şansın olduğunu düşünebiliyordun. Ben gelirim burada en azından kendime bir yol çizebilirim. Şimdi bir kere önlerini görememe sorunu var. Hem ekonomik olarak var hem politik olarak var. Yani hem kendilerini özgür hissetmiyorlar hem de bir şansları olduğunu düşünmüyorlar. Verili bir şansla doğmamışlarsa eğer. Onun için bütün bunları biz şöyle görebiliyoruz medyada. İşte gençler artık bu ev kiralarından dolayı öğrenciler ev bulamıyor. Evet, görüyoruz, yani bir haber başlığı olarak bunu görebiliriz. İşte kiralar şu kadara fırladı. İşte özellikle eğitim öğretim yılı açılırken artık gençler yurtta da yer bulamıyor, evde de yer bulamıyor. İşte yurtlar tarikat yurduna gitmek zorunda kalıyor, devlette yer bulamıyorlar. Yok yurtlardan atıldılar falan filan. Bütün bunları görebiliriz. Ya da bir başka şey, genç kadınlar sokakta rahat yürüyemiyor. Niye? İşte yürürken İstiklal Caddesi'nde taciz edildi. Şu oldu, bu oldu. Ama biz en marjinalini görüyoruz. Yani işte başlarına bir iş geldikçe gördüğümüz ve sonra unuttuğumuz bir kuşaktan, ne halleri varsa görsünler dediğimiz bir kuşaktan bahsediyoruz. Çünkü ülkenin diğer yaş grupları ve sınıfları da farklı değil. Ama gençler doğal olarak buna karşı daha korunaksız. İşte hayatın başındalar, bir şey yapmak zorundalar. Şimdi şöyle bir kuşak var. Artık iş de aramayan, iş bulma olanağı da olmayan arasa bile evde oturmayı tercih eden bir genç kuşak var. İşte bunlar sonra bizim önümüze nasıl geliyor? Biz bunu rakamdan ibaret haberleştirebiliriz medyada. Ama ondan sonra bu kuşaktan bir bölümü bir boşluğa düştüğünde, kumar oynadığında, uyuşturucu kullandığında, işte bundan dolayı intihar ettiğinde, bundan dolayı aşırı borçlanıp garip bir şey yaptığında en marjinal boyutuyla geliyor. İşte satanizme mi bulaştı, yoksa şöyle mi oldu, yoksa böyle mi oldu diye. Oysa ki öyle değil. Bu anlamda medya temsilinin bir kere gençlerin sorunlarını bilmekle beraber aktaramadığını söyleyebiliriz. Aktarmaya yeterli olmadığını söyleyebiliriz. Bugün hangi gazeteciye sorsanız aslında üç aşağı beş yukarı gençlerin içinde bulunduğu ruh dünyasını, çünkü gazeteciler de toplumdan kopuk değil, kendi kardeşleri var, çocukları var, başka bir şeyleri var falan, ne yaşandığını görüyorlar. Bir de nerede aktarılacağı soru var. Bugün Türkiye medyasının %95'i iktidar odaklı, iktidar tarafından şekillendirilmiş bir medya yapısından söz ediyoruz ve bu medya yapısı haber vermeye değil vermemeye odaklı bir yapı. Siz beyin göçü var dediğinizde hayır yoku kanıtlamaya çalışan bir medya yapısı olduğu için ya da yoksulluğu anlattığınızda hayır yoksulluk yok o zamana 2000 yılına göre rakamlar böyle diyen bir medya olduğu için Zaten o %95 bu sorunları aktaramaz. Kalan %5'in medya profesyonelliği çok ileri boyutta değil, imkanlardan dolayı değil. Yani henüz emekleyen, emekleme safhasında olan ve ana akım medya mecrasını dolduramayan bir medya yapısı var o %5'in içerisinde. Evet, haberi bunlar vermeye çalışıyorlar ama kadro olarak yetersizler, imkanlar açısından yetersizler. Şöyle bir şeyden söz edemeyiz. Yani belki 2000'lerin başında ana akım medyadan söz ederken işte ana akım medya gözünü buna kapatıyor. İşte şu kısmını görmüyor ya da sadece işte sansasyonel haberler peşinde koşuyor diyebilirdik. Şimdi niyet olmasa bile imkan olmadığı için bir kere gençlerin bütün bu sorunlarının başlık başlık derinlemesine, hakikate temas ederek görülebildiğini düşünmüyorum. Ama hani buna karşı çok böyle sihirli formüller de yok. Çünkü gençlerin yaşadığı problemlerin de artık çok fazla komplike, birden fazla başlıkla anlatılması gereken, yani tek bir başlıkla anlatamayacağınız, ne bileyim yoksulluğu tek başına söyleseniz yetmiyor, barınmayı söyleseniz yetmiyor, demokratik hakları söyleseniz yetmiyor. Üniversitelerdeki apolitik ortamı ya da politikleşmeye çalışan gençlerin uğradığı saldırıları tek başına anlatsanız yetmiyor. Bu anlamda o gençlerin kuşatılmışlığını ve tırnak içinde çaresizliğini aktarabildiğimizi düşünmüyorum. İdeal medya dünyasında, her şeyin iyi olduğu bir medya dünyasında zannederim hani gençlerin başına gelen felaketlerden ziyade şu şansımız olabilirdi. Hakikaten insanlar ne yaşıyorlar? Yani bu genç insanlar hayata atılırken ne yaşıyorlar? Seçme, seçilme hakkını kullanırken ne yaşıyorlar? Örgütlenme özgürlüğünü kullanırken ne yaşıyorlar? Ev ararken ya da o buldukları virane bir evde hayatlarını sürdürürken ne yaşıyorlar? Ya da yurtta ne yaşıyorlar? Biraz o sansasyonel olaydan çıkıp makro ve mikro sorunlara eğilme ve gerçekten karşıdakini işitebilmek denen bir şey var. Bu şansımız olabilirdi. Biz şu anda gençlerin kendi aralarındaki konuşmaları duyamıyoruz medya olarak. Sadece bağıran birisi varsa birisi bağırıyor diyebiliyoruz. Sadece bu şansımız var. Bu da bir şanssızlık gençler açısından zaten. Medyayı konumlandırırken bu tarafsızlık öğretisinden biraz kaçınmak gerekir. Yani medya taraftır. O benim düşünce sistemim de bunu söyler. Yani kimden yana taraftır? Çocuktan yana taraftır, kadından yana taraftır, doğadan yana taraftır, ezilenden yana taraftır, ötekileştirilenden yana taraftır. Böyle olması gerekir. Orada bizim peşinde koştuğumuz tarafsızlık değildir, nesnelliktir, objektifliktir. Yani olguları gizlememektir, manipülasyon yapmamaktır. Bizim peşinde koştuğumuz şey budur. O anlamda galiba medyanın konumlanışını buna göre ayarlamak gerekir. Kimden yanasın? Şimdi 12 Eylül'den bu yana özellikle Türkiye'de medya bir kere politikleşmeyi kötü gören, Yoksul ve işsiz kalmış insanları öteleyen, yani şu gözle bir başarısızlık hikayesi olarak gören onların hikayesini. Kimi zaman çok kolay vatan haini damgası vuran, kimi zaman sloganlarla onları ya da belli kalıplarla düşünen, kategorize eden bir yapısı var. Şimdi bütün bunlar size şunu öğütler. Çok başarılı olmalısın kapitalist sistemde. Toplum için normal olmalısın. O normun dışına çıktığın anda hem şeytanlaşmış olursun hem öteki pozisyonuna geçersin. Aman sakın örgütlenmemelisin, anarşist olursun, bölücü olursun, hain olursun. Bütün bunları size söyleyen medya yapısı sizi bir yere doğru iter. Toplumla beraber, toplum neyse medyası da odur aslında. Yani hani yaratılmak istenen bir toplum yapısı var. Medya da bundan çok ari değil. Bunun içerisinde gençlerin kendisini rahat ifade edebilmesi mümkün değil. Yani siz şunu soru yapıyorsunuz, şu hakkı bırakıyorsunuz sadece. Ben örgütlenerek hak arayabilirim. En güçlü birey olarak bir şey yapamıyorsam sadece sosyal medyada mesaj yayınlamaktan, ki o bile riskli günümüz ülkesinde, ancak örgütlenerek sesimi duyurabilirim ama örgütlenmek beni tırnak içinde anarşist yapıyormuş, hain yapıyormuş. Ben yatay hiyerarşide haklarımın olduğu, kimsenin hakkını da gasp etmediğim, hak edenin çalıştığı bir işte çalışmak istiyorum ve hakkımı almak istiyorum. Ama böyle bir şey bulamıyorum. Her yerde haksızlığa uğruyorum, bilmem ne yapıyor. Yok sen başarısın. Demek ki ben o kuralına göre oynamalıyım. Ezip geçmeliyim. Kapitalist sistemin dayattığı kurallarla iş bulmalıyım ve büyümeliyim. Çok büyümeliyim, çok zengin olmalıyım, çok başarılı olmalıyım. Senin gençlere medya aracılığıyla öğütlediğin, sistematik olarak 40-45 yıldır öğütlediğin dünya bu. Bu anlamda medyanın demokratikleşmesi bir kere bizim normalimizi değiştirir. Normalimizin değişmesi de ötekiyi anlamak demektir zaten. Yani gençler açısından Türkiye'de öteki olmak çok kolay. Parasızlıktan metroda gitar çaldığında da öteki oluyorsun. Ne bileyim gece 12'de arkadaşlarıyla bir kadın grubu, genç bir kadın grubu eğlenmeye çıktığında da öteki oluyor. En özgür, hani İstanbul'un en özgür yerinde, Ankara'nın en özgür yerinde de böyle. Yani başına bir iş gelse o saatte orada ne işi varmış sorusu var ya meşhur yani. Soracağız hepimiz bunu. Tabii ki soracağız. Aklımızın bir yeriyle soracağız yani. Çünkü bunu öğütlüyor. Bu anlamda normalimizin değişmesi, medyanın normalinin değişmesi, medyanın gerçek radikal demokratik standartlara sahip olması gerekir. Alışkanlıklarını, sloganlarını değiştirmesi gerekir. Bakış açısını değiştirmesi gerekir ama bu çok katmanlı bir sorun. Zaten medya buraya gelene kadar, şu anda bulunduğu noktaya gelene kadar bütün bunları yapmaması için şekillendirildi. Yapısal olarak toplumla paralel olarak dönüştürüldü. Biz diyoruz ya toplumun tepkisizliği, bu kadar uyuşmuşluğumuz, başımıza çok iş gelmesinden hem bir tarafı o ama bir yandan da başımıza gelen işlere tepkisiz kalmamız gerektiğinden, yoksa başka iş gelir başımıza bizim. Hani bütün bunlar paralel ve oluşturulmuş bir yapıdan söz ediyoruz. Bu yapıyı Bir yapı bozumuna uğratmak gerekiyor. Ancak bence o zaman bütün bu sorun alanları genişletilebilir. Yani çocuk hakları mesela, çocuklar insan olarak görülmediği, haklarının olmadığını, yani haklarının yetişkinlere tabi olduğunu düşündüğümüz bir dünyadan bahsediyoruz. Şimdi o çocuklar büyüyor, işte genç kavramı daha geniş bir skalada. Hakikaten mutsuzluk dışında sunabildiğimiz bir seçenek yok. Mutsuz olmalı, bu kez de mutsuz gençlere şunu soruyoruz. Yani biz neler gördük, geçirdik, bizden önceki kuşak daha da sertti falan. Siz niye böylesiniz? Niye bu kadar kırılgansınız? Bana kalırsa zaten etkileşim sonucu bu oluyor. Yani mesela örnek vereyim, mobbing. Yani Türkiye'de net biçimde anlaşılmayan bir kavramdır. Hani ve ben Türkiye'ye girişinde gazetecilik yapıyorum. Bu kavram ilk kullanılmaya başladı. Çok sistematik bir kavram aslında. Belli koşulları var. O kadar soyut değil. Ne zaman mobbinge uğradığın çok belirgin ama şimdi kendini ifade edemeyen genç mutsuz olduğu bir işte çalışıyor. Mutsuz olduğu bir biçimde çalıştığında bu kavrama sığınıyor, mobbing. İşte ya da başka bir zaman başka bir kavrama sığınıyor. Çünkü kendini ifade edebileceği bir zemin yok aslında. Örgütlenemiyor, aşk yaşayamıyor, sokağa çıkamıyor. Hepsinde günahkar ve öteki oluyor. Hani bu anlamda normalimizin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. O zaman birbirini daha iyi anlayan, birbirini anladığında da medya zaten o zaman daha fazla aktarabilir. Zaten mesele o zaman marjinal, böyle standart üstü, sadece işte başı bir iş geldiğinde konu olan olaylardan çıkıp belli gruplara, belli odaklara ancak o zaman eğilebilir. Gençlerin içinde de kategorik olarak belli alanlarda yaşanan sorunların ne olduğunu, o insanların sadece dediğim gibi başlarına bir iş geldiğinde değil, o kategorideyken ne yaşadıklarını, ne sıkıntı yaşadıklarını ancak o zaman anlayabilirsin. Hani bizim medya geleneğimizde böyle artık tırnak içinde geyikleşmiş şeylerden biri Yaşar Kemal röportajları yapmak istiyorum şimdi. Yani çok konuşulur. Her genç gazeteciden duyarsın yetişkin Amerika. Onu o zaman yapabilirsin. Girersin işlerine, konuşursun. Yaşar Kemal röportajcılığı da budur zaten. Yani yerinde o insanlarla konuşmaktır, anlamaya çalışmaktır. Bu ancak demokratik bir medya yapısı, buna paralel demokratik bir toplum yapısını üretebildiğimizde, yapısal olarak bu dönüşümü sağlayabildiğimizde mümkün olur. Aslında bütün bu hak mücadelesinin temelinde de böyle liberal öğretideki Batı standartlarına erişmek değil, bana kalırsa bu dert vardır.